Berke Bey, aymod Fuarı'nı bugün yetmiş ikinci kez açtınız. Neler söylemek istersiniz? Fuarın detaylarını sizlerden dinleyelim.
Çok teşekkür ediyoruz. Her fuarımızda da bizi yalnız bırakmayarak gelip bizim bu mutluluğumuza şahitlik ettiğiniz için de biz teşekkür ediyoruz. otuz altı senedir aralıksız olarak yılda iki defa düzenlediğimiz aymod Fuarı'nın yetmiş ikinci versiyonuyla bugün alıcılarımızla sektörümüzü bir araya getirmenin büyük bir mutluluğunu yaşıyoruz. iki bin yirmi beş iki bin yirmi altı sonbahar kış koleksiyonlarını satıcılarımızı, alıcılarımızın buluştuğu bir ortamda özellikle yirmi dokuzu yabancı olmak üzere beş yüz doksan civarında profesyonel alıcının geldiği bir organizasyon olarak başladık. beş salonda elli bin metrekarelik bir alanda organizasyonumuzu yapıyoruz. E, toplamda beş bin yabancı olmak üzere yirmi bine yakında yerli ziyaretçiyi ağırlamayı hedefliyoruz.
iki bin yirmi üç yılı itibariyle dış ticaret açığı veren bir sektörden bahsediyoruz. E, bu anlamda neler söylemek istersiniz? iki bin yirmi beş yılını nasıl görüyorsunuz?
Özellikle iki bin yirmi bir ve iki bin yirmi ikide biz arka arkaya tarihi seviyelerde dış ticaret fazlası veren bir sektör konumundaydık. iki bin yirmi birde beş yüz milyon dolar, iki bin yirmi ikide de yine üç yüz elli milyon dolarlık dış ticaret fazlası veren bir ekonomimiz vardı. iki bin yirmi üç ve iki bin yirmi dörtte maalesef sizin de bahsetmiş olduğunuz şekilde dış ticaret açığı vermeye başladık. Özellikle artan maliyetler, enflasyonla kur politikasının birbiriyle paralel hareket etmiyor olması bizi rekabetçilikten uzaklaştırdı. Türkiye'de üretmenin pahalı, ithal getirmenin daha ucuz, ekonomik olduğu bir sürecin içerisine girdik. Normalde yirmi beş milyon çift seviyesinde bir ayakkabı ithalatımız varken iki bin yirmi dörtte bu rakamın yetmiş altı milyon çifte çıktığını, bir nokta yedi milyar dolara dayandığını da üzülerek gözlemledik. Ticaret Bakanlığımıza yapmış olduğumuz bu değerlendirmelerin sonucunda otuz bir Aralık'ta yayınlanan Cumhurbaşkanlığı kararnamesiyle ilave gümrük vergisindeki yüzde otuzluk vergi oranını yüzde kırka bakanlığımız revize etti. Özellikle Sayın Cumhurbaşkanımıza ve Ticaret Bakanımıza bu dönemde ayakkabı sektörünün yanında bulundukları için sektörüm adına tekrardan teşekkür etmek istiyorum. Ancak ayakkabı ithalatını kalıcı olarak indirebilmek, kalıcı olarak makul seviyelere çekebilmenin de bir numaralı şartının bu ayakkabıların Türkiye'de üretilebiliyor olmasından geçtiğini düşünüyoruz. Özellikle ithalatımıza baktığımızda altmış dört sıfır iki ve altmış dört sıfır dört GTİP numaralı spor ayakkabıların çok büyük bir oranda olduğunu görüyoruz. iki bin yirmi beşin Ocak ayında özellikle onu ifade etmek istiyorum ki bu GTİP numaralarında yüzde seksene varan bir ayakkabı ithalatında artışı gördük ve sadece Ocak ayında dış ticaret açığımız yüz yirmi milyon dolar seviyesinde gerçekleşti. E bu ayakkabıların dediğimiz gibi Türkiye'de üretilmesinin de en önemli şartının bu ham maddeye, teknik malzemeleri, teknik spor ayakkabının üretilmesi için bu teknik malzemelere bizim ihtiyacımız var. Türkiye'de üretilmeyen bu ham maddenin ithal getirilmesi durumunda da üzerinde çok yüksek koruma önlemlerinin olması bizim elimizi kolumuzu bağlayan bir süreç oluyor. E, Ticaret Bakanlığımızın bu politikayı tekrar gözden geçirerek ayakkabı ithalatını kesmenin kalıcı yönünün ham maddeye ve yarı mamule uygulanan vergilerin bir an önce kaldırılarak Türk ayakkabı üreticisinin de Çinli, Vietnamlı, Endonezyalı üreticilerle aynı şartlarla bu malzemeyi tedarik ediyor olmasından geçtiğini düşünüyoruz. Bir örnek vermek istiyorum. Vietnam yaklaşık iki milyar dolarlık suni deri ithalatı yapıyor. bir milyar dolarlık da taban ithalatı yapıyor. Ama buna karşılık otuz milyar dolara varan bir ayakkabı ihracatı söz konusu. Dolayısıyla yarı mamul ve ham madde tarafındaki ithalatı aslında bizim korkmamız ve çekinmemiz gereken bir şey olmadığını, çünkü bu ürünlerin daha yüksek katma değerli başka bir ürünü üretmek için ithal etmemiz gerekliliğini düşünüyoruz, değerlendiriyoruz. Bakanlığımızın da inşallah bu konudaki olumlu yaklaşımıyla birlikte ayakkabı ithalatındaki çözümü de bulmuş olacağız.
Bu anlamda kurduğunuz bir de orta vadeli master planı söz konusu. Plan sektöre nasıl katkılar sağlayacak?
Özellikle ayakkabı sektörümüzü bütün dernek başkanlarımızla ve S T K başkanlarımızla birlikte değerlendiriyoruz. Güçlü yönlerimizi, zayıf yönlerimizi analiz ediyoruz. Global riskleri, jeopolitik riskleri değerlendiriyoruz. Pazarın nereye doğru gidebileceğini anlamaya çalışıyoruz. İşte Trump dönemi uygulanan politikaların bize olumlu olumsuz yansımaları gibi konuları, bunların olumsuz olarak yaratabileceği maliyetleri de önüne, göz önüne alarak ayakkabı sektörünün gelecek beş on yıl içerisinde neler yapması gerektiğiyle ilgili çalışma gerçekleştiriyoruz. İşte bizim tabii kendimizin yapmamız gereken kendi ödevlerimiz var. İşte verimliliğimizi yükseltmek, inovasyon yapmak, markalaşmak gibi kendi yapmamız gereken konular var. Fakat bunları da desteklemesi açısından da devletin de yapması gereken bazı konular olduğunu değerlendiriyoruz. İşte ham maddedeki konu bunlardan bir tanesi. Bir diğer önemli konu da bizim çakma ayakkabı diye tabir ettiğimiz sahte taklit, kayıt dışı ayakkabı konusunu da devletimizin artık bir an önce çözmesi gerektiğini düşünüyoruz ki burada yaklaşık iki yüz milyon çifte varan bir ayakkabı ticaretinin olduğunu, çakma yapıldığını öngörüyoruz. Bu aslında bizi ithalattan daha çok etkileyen bir pozisyonda, hem markalaşmamızın önüne geçiyor, hem şirketlerimizin daha sağlıklı büyümesinin, sürdürülebilir büyümesinin de önünde çok ciddi bir engel oluşturuyor. Haksız bir rekabet oluşturuyor. Bir taraftan da devletin de buradan yaklaşık bir milyar dolara yakın bir vergisel de kaybının olduğunu düşünüyoruz ve değerlendiriyoruz. Bu konuların da işte orta vadeli program içerisinde değerlendirilerek devletimize sunulacağını ve bunların da çözümüyle de birlikte sektörün gelecek beş on yıllık sürecinin güvence altına en azından alınmasına çalışılacağını düşünüyorum.